Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız ve bugün Brawl Stars'ta Pearl'e Pearl, evet, ben neden öyle söylüyorsam artık, kasabildiğimiz kadar rank kasacağız. Evet, şimdi başlayalım hemen hızlıca, şunları hemen şey yapalım, açalım. Uzun süredir bir de video atmadım, neden atmadığımı söyleyeceğim. Uzun süredir neden video atmıyorum? Çünkü okul var arkadaşlar. Ve değişik şeyler de bazenleri oluyor. Çekeceğim diyorum, çekemiyorum. Bazı sıkıntılar var, okullar var, okul var işte. Ödev falan da var. O yüzden arkadaşlar çekemiyorum ama çekmeye devam edeceğim. Hayır. Ben arkadaş olmayı seçmiyorum. Özür dilerim. Darli pardon, ne Dari'si? Bay bay. Evet, burada Grum var. Grum mu? Grum mu? Grom. Grum değil. Kaç. Geliyorum. Gelme. İnternet biraz çok kötü oldu. İnterneti yok etti. Heh, tamam. Burada biri var. Yokmuş. Burada biri var, yokmuş. Orada biri varmış ama. Oh my god. Vurdu bana. Ben onu nasıl alabilirim? Yakınlaşırsam alırım. Ya bana salladı onu. Korktum evet. Girdim oradan. Çıktım oradan. Gördü o beni. Ya o Grom'dan kaçmam lazım. Bu Grom var ya, beni çok zorluyor ya. Tamam. Ya hayır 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 hayır. Burada ooo. Çok iyi gördüm. Şey varmış çalının içinde. Roza varmış. İyi ki vurdum, yoksa ölürdüm. İçeriye vuruyorum da yani bir işe yaramıyor. Roza orada mı bilmiyorum hala. Bir internet çok gidiyor ya. Heh, oradan gördük. Ya şuradan nasıl olmadı. Ya onu, Rosa'yı orada alabilseydim ben iyi olacaktı ama. Aa, Rosa'yla beraber kaldık. Ya Rosa'yı nasıl alacağım ben? Rosa'yı nasıl alacağım? Oh my gosh, çok zorlanacağız gibi gözüküyor. Yes ya. Tamam, onu da aldık. Ve kazandık. Evet, eğlenceliydi.
Kasabildiğimiz kadar kasacağız bugün. 10 kupa kazandık. Ardından bir tane daha kupa geldi. Çıkalım hemen. Hop, destansı bakalım ne çıkıyor. Frank'e yeni bir şey açıldı. Ay, kulübü göstermeyeceğim. Kulübe gelmeyin diye. Şuraya da girmeyeceğim. Şu dükkana gelince oyun kasıyor çünkü. Ve şeyimi değiştiresim geldi. Evet, onu değiştireceğim. Bunu ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam. Yok ya, ya da değiştirmeyeyim. Böyle güzel. Bir de arkadaşlık isteği için göstereyim. Durdurup siz yazarsınız. Evet, geldiğim gibi çalıya saklandım. Evet, orada bir tane baz gördüm. Evet, onu da aldım. Bunu da aldım. Bana geliyor. Yok, gelmiyor. Baza gitmeyeceğim. İyi oynamaya çalışacağım. Search var. Gelme search. Search gelmesin. Ya vuramıyorum ki ben sana oradan. Ben ona oradan vuramıyorum. Ve içine içine girip de vuruyorum şu an. Heh. 4 yük olduk. Şimdi çalılarda biri var mı diye yine vuracağım. Yok. Aa, Edgar var. Etrafta Edgar var. O yüzden dikkatli olmamız lazım ve orada biri daha gördüm. Jackie miydi o? Büyük bir ihtimal Jackie'di çünkü ortayı kasmak için geldi ama yoktu orada. O Jackie mi ya? Kim lan o? Ya bir git sen, sana da vururum. Evet, Jackie'ymiş o. Eli. Evet, tabii ki de devam edeceğiz. Kabul etmeyeceğim dostum. Devam. Kolay gibi. Evet, yine zor olabilir. Biraz şansımız yani. Zamanımız veya başka bir şey. Özgüvenlik. Hey, yürü git.
Lip. Bunu da aldık. Telif yemeyeceğim. Hayır hayır ya. Öldük. Zor. Ya orada ultiyi bassaydım. Neyse eğlenceliydi evet. Zordu azıcık. Evet, Pam açmaya çalışıyorum biliyorsunuz ki. Ya hayır, yine bastım oraya. Girmeyecek. Ya yine niye bastım ya? Oraya niye bastım bilmiyorum ama neyse boşver, yine girin. Evet, bugün bir 17 rütbe falan yaparız. 2 rütbe atlatırız. Yani ben özel o bildiğiniz YouTuber'lar gibi yapamıyorum. Yani bir anda 30 rütbe olamıyorum. Özür dilerim. Ama en azından bir 17 rütbe falan alabilirim belki. Burada. Ya neyse boş ver. Ya az önce çok saçma öldüm. Oraya gitmeyecektim. Secret alan, evet bunu buldum. O aynı Max değildir. İnşallah o aynı Max değildir. Aynı Max'e çok kötü olur. Bu sefer onun içinden geçerim. Bu sefer onun içinden geçerim. Ha, aynı vuruyoruz resmen. Ya ben ona vuramıyorum ki. O da bana vuramıyor. Geliyor. Brock, pardon ne bro ya. Edgar orada. Bana da öyle geldi ama Edgar orada değilmiş. Nerede o zaman lan? Spike var aşağıda, evet aşağıda Spike var. Neden buna bu kadar şaşırdım bilmiyorum ama. Niye buna bu kadar şaşırdım ben ya? Ya yürü git. Yürü git ya.
Yes. Evet. Ya yürü. Ya ya bu ne ya? Üf ya. Gelip çalmaya çalışıyor sonra yeniyor beni. Ya bu ne oğlum ya? Bu mu adalet oğlum? Bu mu adalet? Bu mu adalet? Adalet dediğiniz bu mu? Destansı. GFK değil. Ha, çok zor yani bu. Son zamanlar çok zor oluyor. Kan gök. Hemen şunu alalım. Ben kimseye karışmayacağım. Geldiğimde zaten orada zaten benim internet yok orada. O yüzden oldu. Ben kaçmaya çalışırdım. Ha, onu aldım. Ya hayır ya. Niye taşını takılmış ya. Ya yerinde niye zıplıyorsun? Deli, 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 deli. Oh my god. 8 bit is here agam. Agam 8 bit is here. 8 bit is here. 8 bit is here. No, no, please, please, 8 bit no, 8 bit no, 8 bit no, 8 bit no. Kaç, run, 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 run. Oh, zor zor, zar zor kaçtım. Öldürebilirler beni. Benim hemen şuradan kaçmam lazım. Yes, aldım. Aldım, onu aldım, onu aldım, onu aldım, onu aldım. Tamam. Ben bunu nasıl alacağım? Yapmadım ya! Ulti yapmadı ya! Ulti yapmadı ya! Ulti hocam hile var, ulti yapmadı ya. 16. kademe olduk neyse. Hocam ulti yapmadı, bana ne ya? Hile ya. Ulti yapmadı ya. Ulti yapmadı hocam ya. Üf ya, ne anladım ben bu işten ya. Zot mu tort yani. Zot mu tort da neyse artık, neyse boş ver. Oo, burada bir tane spike var. Spike. Spike ne yapıyorsun Spike? Tamam lazım ama. Ya ben ona girmeyeceğim. Ben onunla savaşmayacağım. O da benimle savaşmasın.
Ben koşalım. Ben buna niye daldım? Ben bunu niye? Zor yani. Bazen de çok saçma kararlar yapıyorum ama iyi olabiliyor. Oscar adamın ismi Oscar. Oscar ödülü verilmeli buna. Evet, iki tanesini oradan aldım çünkü benim hakkım o. Onun hakkı değil. Ya burada biri var değil mi? Ben korkuyorum vallahi. Aga. Şuradan bak, şu diğer çalıdan çıkacak mı? Yok, çıkmadı o. Burada da yok. Burada da. Yukarıya doğru çıkalım. Büyük bir ihtimalle şu büyük çalıdalar. Evet, oradalar. Oh my gosh, öldü. Ya hayır ya, Primo var. Hem de çok kaçtık. Dur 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 dur. O kim lan? O kim? Onu göremiyorum. Onun kim olduğunu bilmiyorum. Kim o? Ha, sen de. Sen de. Ya ben ne yapıyorum? Öldü tamam. Tamam, bunu da aldık. Buradan da kazandık. Arkadaşlar bir de hafta sonları video gelebilir. Yani hafta sonları bir ya da iki video gelecek. 16. kademe olmuşuz zaten. Açalım. Hemen devam edelim. Bugün 17 kademe yapalım, sonra devam ederiz. Ve ayrıca bir tane şöyle göstereyim. Şöyle bir şey kazandım. Bunu nereden aldığımı sormayın. Biliyorsunuz da bana. Banana adamın ismi. No Teaming adamın ismi. No Teaming. Takım yok diyor adamın isminde. Ya ben niye vurdum, gördüler yerimi. Kaç. Ya oradayım ya. Ya 3 kişinin arasında kaldım ya. 3 kişinin arasında kaldım ya. Ne lan? Ne yapıyor bu Pearl? Böyle bir şeyler yapıyor. Ne yaptı? Ne yapmaya çalıştığını anlamadım ama öldü sonra. Neyse. Kazanma seviyesine nasıl artı sıfır verebiliyor? Devam edelim. Şu Angelo diye bir karakter geldi valla. Yani çok değişik destansıya geliyor yeni karakterler sürekli yani. Hani bir gizemli yok. Bir kromatikler yok artık ya. Oğlum kromatik ne?
Gittiğine üzüldüğüm iki tane şey. Bir, kromatik, iki de kutular tabii ki. Kutular oğlum, kutular çok iyiydi ya. Karakter çıkmış şansı vardı kutularda. Şanslı, yani şans vardı kutularda. Bu da şans ama yani bu daha çok şey ya. Değişik. Atacak onu. Onu atma. Attı, bana ne? Bunu almam lazım. Ya Pearl vs Colt yapıyoruz gerçekten mi ya? Gerçekten mi ya? Tabii ki de Pearl en iyisi. O ne lan öyle? Ne yapmış o? Peki biz bunu nasıl alacağız? Bence arkadaş olur. Ya bir git ya, yeter artık, yeter artık, yeter. Ya benim alacağım şeyi sen niye alıyorsun? Hayır ya. Üf, ölmedim ama neyse boş ver. Ya kardeşim gider misin? Gider misin lütfen? Gider misin bak. İstemiyorum seni burada. Seni burada istemiyorum, anladın mı? Anladın mı beni? Benim de duygularım var lan. He, ne yapacaksın oğlum? Ne yapacaksın? Benim de duygularım var. Ay yanlış yere attım. Neyse boş ver. O ket gitti, onu alamaz zaten. Üstüne niye fırladın? Kit olarak mı oynasam diyeceğim de bu video Pearl'ün üstüne yapıldığı için kit oynayamıyorum. Ama belki başka bir zaman kit oynarım. Tamam. Hemen şöyle şunları alacağım. Şu ikisini alacağım. Çok hızlı alacağım. Çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı. Tamam, aldım bunu. İki tane oldu. Gel buraya. Sen niye direkt Fang'e saldırıyorsun? Ya ortada varlar biliyorum. Ha, alamadım ya. Alsaydım efsane olurdu. Alamadım ama. Şöyle gidelim hemen. İnternet çok güzel. Bugün bir 17 rütbe yapmayı düşünüyorum. Ve ayrıca okullarınız nasıl gidiyor? Söyleyin bakayım. Sormayı unuttum. Ya gelme işte. Gelme oğlum. Gelme işte. Hayır hayır, buraya geliyor, buraya geliyor, buraya geliyor. Ben oraya girmiyorum aga. Geliyor çünkü. Ya aşağıda niye 8 bit var? Aşağıda 8 bit yok bu arada. Yürü git, benim bunlar. Benim senin değil.
Git lan. Benim bunlar oğlum. Benim, senin değil. Tamam, hemen şunları da alalım. 6 tane yaptık da biz bu 6'yla ne yapacağız? Kimi keseceğiz aga? Oh my gosh. Face var. 100 var. 100 mü? 100 mü? 100 mü oğlum? Eyvah. Gelme. Şöyle açayım. Yapamadım. Orada mısın? Buradan gelecek değil mi? Ya ben bunu nasıl alacağım? Oradan geldi. Ya üf ya, bu ne ya? Ya Shelly'lere ölmek istemiyorum. Neyse. Shelly'lere ölmek çok kötü. Şeyler, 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 şeyler. Shelly'ler. Shelly, Shelly, seni gibi Shelly, Shelly, Shelly. Mico. Ve 8 bit. 8 bit ve Mico. Allah, Allah. O. Ya ben ne yapıyorum oğlum ben? Ben ne yapıyorum? Amacım neydi gerçekten? Bu maçı almamız lazım yoksa Resort 2 maça düşüyor. Hemen bunu almamız lazım. Oh my gosh. Broski var. Altın ejderha diyor. Bir dakika. Hemen koşalım. Pardon. Çok pardon. Ya. Çok zor. <laughs> Ya yürü git ya, yeter. Ya ne kaçtın oğlum? Ne kaçtın? Bu ne biçim kaçış ya? Çok kaçtın oğlum, yeter artık, yeter. Şansa bala kaçıyorsun ha. Hayır, ben bunu niye atıyorum? Ya yürü git, yürü git. Ya size bak, şansa kazandı ya. Ya uça bak ya, şansa kazandı. Genç ya, şansa kazandı ya. Şansa kazandı. Neyse, bir maç daha oynayacağız.
Hey sen. Hemen donumu geri ver. Ay tamam tamam, donumu istemiyorum. Hey sen. Donumu geri ver. Ay tamam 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 istemiyorum. Hey sen. Donumu geri ver. Ay tamam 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 istemiyorum. Hayır. Ay tamam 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 istemiyorum. Donumu istemiyorum. Donumu istemiyorum. Niye donumu veriyorsun? İstemiyorum ya donumu. İstemiyorum oğlum. Eksi ya. Eksi, hep eksi. Hadi lan son olsun. Ya son olsun ne oğlum? Hadi gidelim. Aram zam zam, aram zam zam. Bak emoji atanların hepsi velet bu arada. Brawl Stars'ta yani. Normalde emoji atarsanız bir şey olmaz ama Brawl Stars'ta atarsanız veletsiniz. Öyle oluyor. Çünkü emoji atanların hepsi velet. Çünkü ne atacaklarını bilmiyorlar ve emoji atıyorlar. Yazmayı bilmedikleri için. Bak bu velet mesela. Gel veletçik gel. Gel veletçik gel. Öldü mesela. <laughs> Ben... What? Ya yeter artık yeter. Yeter lan yeter oldu artık ya bu. Aga yeter. Bak yeter. Yeter bak yeter. Kaç maçtır 0 kupa alıyorum. Bu maçı yenersem artık yani. Burada bir şey yazacağım ama neyse boş ver. Hadi bu son maç mı? Bakalım velet var mı? Görmedim. Yok. Yok galiba. Evet yok. Yok. Velet yok. Oy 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 oy. Poco. Pococuğum. Jake öldü. Benim. Hop hop. Tamam aldım onu. Kaç. Ben yokum. Ben yokum. Ben yokum. Ben varım. Geldi yine. Yürü git. Ya yeter yeter. Ya yürü git. Ya Kırık sen nereden geldin? Ya yeter ya. Yeter vallahi bıktım. Yeter oğlum yeter ya. Yeter. Yeter. Bu ne biçim şey ya? Bu ne oğlum? Bu ne biçim zulüm oğlum? Pem'i alacağız değil mi? Biz gider ayak Pem'i alacağız yanlışlıkla.
Şu kaçmış bu? 500 mü bu? 500 evet. Ya Pem'i mi alacağız? Bir Pem mi açalım? Onu mu istiyorsunuz? Galiba istiyorlar. Bir 32'ye kadar da gelir. Pearl 12 17 yapmak için çıldırıyoruz şu anda. Bir kupa yeterli. O emoji koydum da bu Türk emojisi yani. Ülkenizin emojisini koymak yani. Velet olduğunuz anlamına gelmiyor. Okey? Sizin Türk o veletti, o bottu veya velet değildi o bot, o da bot direkt o. Botlar çünkü öyle yapıyor sadece. Koş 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 koş, where are you? Burada biri var mı? Yok. Ya oğlum oraya bak, bu Stu da bot büyük bir ihtimalle. Yürü git oğlum, sen ne biçim botsun oğlum sen? Ya bu bot ne? Bu değil. Yapmak istemiyorum evet. Öl. Bakalım kimle hesaplaşmaya kaldık. Yine saklanan biri mi ya? Bu sefer saklanan biri. Evet burada. Samuel'e. Samuel. Samuel yürü git. Nerede bu? Nerede bu? Nerede? Burada. Şunu bir almak istiyorum. Tamam. Hoş geldin. Hayır, eğlenceliydi. Ve evet. Bu videodan da bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hep yani o kadar. Hoşça kalın. Bay bay.